Eli silah tutanlar. Hadi, vazife sizi bekliyor. Düşünmenin sırası değildir. Vakit kaybetmek yersizdir.
Evde büyük mü var, memlekette kıtlık mı var hiç umurlarında değil.
Ana! Neden askerdir?
15'ine yeni girdi.
Tüm erkek çocuklarını askere çağırır.
Ben de geleyim komutan. Allah!
Oo, komutan hoş gelmişsin. Dirayetlidir Türk'ün kadını, dirayetlidir Türk'ün anası.
Öyleyiz elbette.
Burada böyle boynu bükük düşman bekleyeceğime, kalan ömrüm cephede kurban olsun bu vatana.
Allah'ın izniyle zafer Türk'ün zaferi olacaktır.
Haydi git.
Oo, Salim, bombalar patlar.
Ben çıkacağım düşmanın karşısına ben.
Sen hiçbir yere gitmeyeceksin Hasan.
Vatanım için her şeyi yaparım.
Abinim ben, abin. Bak, elimde kalacak Hasan!
Yeter be!
Aklıma mı gelmiş sanki kaçıp gideceğim?
Mektupsuz kalmayı.
Hoşça kal. Vaziyet nedir komutanım?
Ahmet abi! Ahmet abi! Ahmet abi! Çanakkale geçilmez!
Mutlu musun ha, mutlu musun? Sana yeter bu bebeği.
Ben de seni seviyorum Ali Bey.
Kardeşimi görünce mutluluktan canımın acısı uçup gitmişti. Vatan sağ olsun!